ABCD dikdörtgen, DB köşegen, CK dik DB, CK 2 cm, DK 4 cm olduğuna göre alan KAB kaç santimetre karedir? C köşesi 90 derece olduğuna göre hipotenüse ait yükseklikle çizildiğinden yüksekliğin karesi ayırdığı parçanın çarpımına eşittir. Dolayısıyla KB kaç çıkacaktır? 2'nin karesi eşittir 4 çarpı KB'den. KB 1 çıkacaktır. KB'yi bulduk 1. Bu üçgenin bir tabanına ait yükseklik A köşesinden çizilir ve doğal olarak DBC üçgeniyle ADB üçgeni eş üçgen oldukları için aynı tabana ait yükseklikler eşittir. Yani burası 2 ise burası da 2'dir. O zaman bu üçgenin alanı tabanı 1, yüksekliği de 2 olduğu için 1 çarpı 2 bölü 2'den 1 bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.